Ecmaîn. Ya Rabbel Alemin, sonsuz ve de hudutsuz olan rahmetine güvenerek rıza-i şerifin için ellerimizi semaya arz ediyoruz. Lütfunla, kereminle bizleri huzurundan boş çevirme ya Rabbi. İşlemiş olduğumuz kusur ve kabahatlerden, günahlardan, hatalardan dolayı bizleri affeyle ya Rabbi. Bizlere rahmetinle, merhametinle, nusretinle muamele eyle ya Rabbi. Bizleri, ana babalarımızı ve bütün müminleri bağışladığın kullarından eyle ya Rabbi. Bizlere de dünyada ve ahirette güzellikler ve iyilikler lütfeyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin. Ya İlahel Alemin. Bir kul olarak, beşer olarak işlemiş olduğumuz tüm hatalardan dolayı pişmanlığımızı arz ediyoruz. Bizleri affeyle ya Rabbi. Devletimizi, milletimizi, ordumuzu, yurdumuzu muhafaza eyle ya Rabbi. Birliğimizi, bütünlüğümüzü daim eyle ya Rabbi. Bizi birbirimize düşürmek isteyenlere fırsat verme ya Rabbi. Kurmuş oldukları hileleri, desiseleri, tuzakları kendi başlarına makus eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, evlatlarımızı hayırlı eyle. Kur'an'a, İslam'a hadim eyle. Dinine, devletine, büyüklerine itaatkar eyle. Zamanın her türlü tehlikelerinden onları ve cümlemizi muhafaza eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, Rıza-i Şerif'in için okumuş olan Mevlid-i Şerifi, Yasin-i Şerifi, diğer ayat-ı Kur'aniyeyi, ilahi ve kasideleri, salatu selamları dergahına arz ediyoruz. Kabullerin en güzeliyle makbul eyle ya Rabbi. Cümlesinden hasıl buyurduğun ecir ve sevabı öncelikle sevgili Peygamberimiz, Efendimiz, Önderimiz, Rehberimiz, Şefaatçimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz Hazretlerinin mübarek, münevver, temiz, latif, pak, ruhu tayyibelerine hediyeler eyledik. Vasıl eyle ya Rabbi. Tüm Peygamberane İzam, sahabe-i kiram efendilerimizin ruhlarına, ulemanın, sulahanın, huffazın, tullabın, hamele-i Kur'an efendilerimizin ruhlarına, alimlerin, abidlerin, zahitlerin, zakirlerin, fakir ve fukaranın ruhlarına, bizlerin yetişmesinde emeği bulunan hocalarımızdan, öğretmenlerimizden, büyüklerimizden ahirete göçmüş olanların ruhlarına, bu cennet vatanı bizlere emanet eden tüm şehit ve şehedanın ruhlarına, grubunda bulunduğumuz Eyüp Sultan Hazretleri ve civarında bulunduğumuz Hacı Bayram Veliyullah, Taceddin Sultan Şeyh İzzettin ve Anadolu'muzda metfun tüm Evliyaullah'ın, Ehlullah'ın ruhlarına, duamıza amin diyen cemaatimizin anne, baba, evlat, akraba, eş ve dostlarından ahirete güzeran eylemiş olanların ruhlarına hediyeler eyledik. Vasıl eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, hususiyle Merhum Hasan Ceylan kulunun ruhuna hediyedir eyledik. Vasıl eyle ya Rabbi. Kabrini nur eyle, mekanını cennet eyle, makamını âli eyle, seyyiatını hasenata tebdil eyle, ahiretin en güzel derecelerine nail eyle. Şu an yapmakta olduğumuz duadan ruhunu haberdar eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin. İnanıyoruz ki bizlere bahşetmiş olduğun ömür bir gün mutlaka sona erecek. Ve dünyadayken yapıp ettiğimiz her şeyden hesaba çekileceğiz. O dehşetli günde Ya Rabbel Alemin hesabını kolay olarak verenlerden eyle Ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin. Son nefesimizde Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü diyerek az ağrı asan ölümler cümlemize nasip eyle Ya Rabbi. Acizane yapmış olduğumuz şu kısa münacatımızı dergahında kabullerin en güzeliyle makbul eyle ya Rabbi. Yapmış olduğumuz dualarımızı Mekke-i Mükerreme'de, Ravza-i Mutahhara'da yapılan dualarla birlikte müstecab eyle ya Rabbi. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Günahlarımızın affı için, dualarımızın kabulü için, cümle geçmişlerimizin ruhları için, hususiyle merhum Hasan Ceylan kulunun ruhunun şad mekanının cennet olması için, Allah rızası için El Fatiha.
Abi şu kapıyı bir açalım. Şöyle müsaade edin. Şöyle müsaade edin.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد.
Arkadaki cami, cemaat de görsün abi. Cemaat soğuk geliyor. İçeri soğuk. Sen de klimalar çalışıyor.